Bugün değerli arkadaşlar ana başlığımız, bazen haberler arada kayboluyor. Dolar ve kripto paralarla ilgili birkaç cümlemiz olacak. Sonra da dünyada enteresan, böyle sıra dışı, normal basına çıkmayan haberler var. Gözden kaçırdığınız şeyler var. Onlarla ilgili birkaç cümle etmeye çalışacağız. Öncelikle dolarla ilgili konuya gelelim. Tabii bu üçlü dolar, altın ve kripto paralar, üçüne birden bakacağız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bir ay kadar önce bazı manipülatif haberler okuduk. Dünyanın farklı önemli bankaları, Amerikan bankaları, bankada diyebiliriz, şey de diyebiliriz onlara, tefeciler de diyebiliriz. Onlar manipülatif hareket ederler. Manipülasyon yapma güçleri de vardır değerli arkadaşlar. Paraları da vardır. Bu karanlık fonlara bağlı yapılardır bunlar. Bunlar AK Parti ile işbirliği halinde. Bunlara İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran da dahil oldu. Manipülatif bir takım açıklamalarda bulundular. Bazı bankalar ve Amerikalı kuruluşlar şöyle dediler. Ya doların gerçek değeri 21 liradır, 25 liradır. Bazıları dediler işte 2024 yılı sonunda dolar 28 liraya kadar düşecek gibi manipülatif açıklamalar yaptılar. Hakan Aran, İş Bankası Genel Müdürü neye güveniyorsa ben neye güvendiğini biliyorum aslında ama manipülatif bir açıklama yaptı. Dolar dedi 33-34 liralarda seyreder 2024 sonuna kadar dedi. Değerli arkadaşlar, bunların hiçbirisi doğru değil. Bunlar manipülatif yönlendirme haberler. Bunları ciddiye almayın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da yaz sonu sonbaharda rahatlayacağız demiş. Evet, sonbaharda bayağı bir rahatlayacağız. Dolar 60 lira 70 lira olacak çünkü. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bilmeniz gereken bir şey var. Dolar kendiliğinden, dolar yükselmez bir kere Türkiye'de. Doların yükselmesi diye bir şey söz konusu değil. Uluslararası piyasalarda böyle milimetrik yükselmeler olsa da Türkiye'deki konuda dolar yükselmez, TL'nin değeri düşer. Peki TL'nin değeri niye düşer? Para basılmaya devam ettiği sürece, ekonomide har vurulup harman savrulduğu sürece, yani 10 lira kazanıp 15 lira harcadığınız sürece, faiz ödemeleriniz arttığı, borçlanmanız arttığı sürece, üretiminiz düştüğü sürece dolar yerinde sayar, TL'nin değeri düşer kıymetli arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
20 Nisan, 23 Nisan tarihleri. Gerçi biz bayramdayken de konu patlayabilir. Bayram sonrası fırtına bekliyorum. Kusursuz fırtına, çok çetrefilli global de konuya eklenebilir. Yerli, ulusal da sorun olacak ekonomide. Yani 20 Nisan, 20 Mayıs arasında çok şey değişecek, çok büyük kırılmalar olacak değerli arkadaşlar. Bilmeniz gereken şu, turizm sezonu başlıyor. Nisan'da Mayıs'a kadar doların kesinlikle 40 liranın üzerine atılması gerekir. Aksi halde turizmde rezervasyonlar düşer, sıkıntı olur. İkinci konu, tekstil şu anda kan ağlıyor. Şu anda birçok fason atölyesi üretici yatıyor ve bazı fabrikalarda yenileme yapanlar veya farklı büyük çalışanlar da Mısır'a kayıyor arkadaşlar. Hatta bir ayağı da Fas, Tunus, Cezayir, Afrika'ya kayıyor. Çok ciddi yatırım alıyor Afrika. Türkiye'den de gidişler var. Tekstilde de böyle bir sıkıntı var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da önlem alınmazsa, dolar derhal yükseltilip rekabet gücü artırılmazsa üreticinin çökme hızlanır. Buna engel olacaklar. Nisan 10'dan sonra bekleyin. 2 Mayıs'a kadar dolar 40 lirayı geçmek zorunda. Peki Hakan Aran neye güvenerek dolar 33 liralarda kalacak dedi? Arkadaşlar hiçbir şey bildikleri yok. Şu andakiler ekonomiyi bilmiyorlar. Eski dönem ekonomistler, ekonomiyi bilenler de zaten karışamıyorlar. Dışında tutuluyorlar konunun. Dolayısıyla 20 Mayıs'a kadar bizi bir fırtına bekliyor. Çok büyük kaos ve kargaşanın başladığı ay olacaktır. 10 Nisan'dan. Yani aslında bayram 10'unda değil mi? Yani bayramdan dönüşte biz fırtınayla döneriz. Bence bayramdan dönmeyin, köyünüzde kalın. Tavsiyem odur size. En rahat orası. Patates, soğan hemen başlayın orada yapmaya. Bunun dışında altın konusu var arkadaşlar. Altında uluslararası piyasada savaş dolayısıyla vesaire altının çıkarma maliyetleri, yani altın bir nebze yükselir gibi oldu ama bir yıllık Amerikan enflasyonunu bile karşılamadı. Yani Amerika'da %10'ların 15'in üzerinde enflasyon var. Bakmayın siz açıklanan rakamlara. Altın biraz daha yükselmeye devam edebilir. 2400, 2500, 3000 dolarlara kadar gitme ihtimali var. Çıkarma maliyetleri de çok zorlaştı. İşte gördüğünüz altın madenindeki sıkıntıları, yani işte Türkiye'de bundan sonra altın çıkartma işi biraz daha zor olacak. Öyle tahmin ediyorum. Dolayısıyla da orada da sıkıntı var. Altın fiyatları, bir de dolar çarpanı, dolarla çarpıldığı için Türkiye'de dövizin artma riski var. Yani altına Ben paramı yatırırım şahsen. Orada sıkıntı yok. Kriptolarla ilgili 50 binleri geçti. 6 ay önce demiştik 20 binlerdeyken aldınız aldınız. Şimdi bir gece yatacağız, ertesi gün kalkacağız, dolar 80 bini kripto 80 bini geçecek. Bu kaos döneminde yaz aylarında da 100, 120, 130, 140, 160, 170 sayacak diye tahmin ediyorum. Ben olsam 150 binden sonra kriptodan satış yapar, temizler, çıkarım ama bu kriptonun para olma olasılığı bu 2024 yılında kullanıma da açabilir. Halkın kullanımına açılırsa kripto para postlara girerse öyle bir ihtimal var. O zaman kripto 1 milyon liraları bulabilir arkadaşlar. Ciddi bir talep olur. Tabii 150 binlerde de satmak o zaman akıl kârı mı? Onu da bilemiyorum. Kriptoda izleyerek takip edeceğiz. Yakından seyredeceğiz arkadaşlar. Gelişmelere bakmamız lazım ama 150 bine kadar sorun yok gibi gözüküyor. Şimdi gelelim bugünün en önemli haberine. Türkiye, Somali ordusuna Kızıldeniz'in güvenliği için asker gönderiyor haberi çıktı. Bu şu anlama gelir. Afrika'da konsorsiyum oluşturmuş olan Amerika, İsrail, Türkiye, IŞİD ve Arabistan Kızıldeniz'i kontrol altına almaya çalışıyorlar. Yemen'e orada pres yapacaklar galiba. Türk İHA SİHA'ları da gidecektir Somali'ye. Oradan Yemen'in saldırıları duracaktır. Bunu engelleyecekler. Böyle bir şey var. Afrika'da daha büyük gelişmeler de olacak. Bu arada Etiyopya zorluyor Somali'yi. Oradan denize ulaşmaya çalışıyor. Biliyorsunuz Etiyopya'dan bağımsızlığını ilan eden Eritre savaş sonrasında Etiyopya'nın denize çıkışını engellemişti. Şimdi Somali'nin bir bölümünü bağımsızlığa zorluyor Etiyopya. Buralarda çatışma çıkarabilir. Etiyopya'da çatışmalar başlayabilir Somali arasında. Yani Türkiye Afrika'da Amerika ile birlikte bir savaşa dahil olabilir. Dikkatli olmak lazım. Onun dışında önemli bir haberimiz daha var. Arabistan ilk defa dünyaya yarı çıplak güzellik yarışmasına bir vatandaşını kattı. Kazanamadı. Kaçıncı oldu ona da bakmadım ama katıldı. Arabistan açılıyor. Efendime söyleyeyim. Onun dışında Arabistan'da artık rakı serbest arkadaşlar. Rakı ve alkollü içecekler yavaş yavaş şimdilik turistlere özel alanlarda ama yavaş yavaş serbest bırakılmaya başlandı. Böyle bir haberimiz var.
Onun dışında Tansu Çiller'in Sarıyer'deki arsalarını kurtarmak için Murat Kurum'a olan desteğini izledik. Seyrettik onu. Ciddi ciddi AKP'li gibi destek veriyor ki benim bildiğim Tansu Çiller'in AKP'li işi olmaz. Tansu Çiller sadece parayı sever arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi yani tatilden ne zaman döneceğiz? Muhtemelen 18. 20 Nisan. Ha, son bir not, biliyorsunuz Türkiye'de derin devlet, eski derin devlet, yeni derin devlet çatışması var. Ben 2 Mayıs, 3 Mayıs tarihleri arasında bir atraksiyon bekliyorum. Her 2-3 Mayıs'ta, 1 Mayıs'ta değil, İşçi Bayramı, 2 Mayıs, 3 Mayıs'ta olaylar çıkıyor Türkiye'de son 5 yıldır. Sedat Peker'in çıkışı da 2 Mayıs'tır. Sedat Peker derin devlete hizmet eder. Dolayısıyla da 2-3 Mayıs'ta Türkiye'de sarsıcı olaylar olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Suikast olabilir, bombalama olabilir, bir haber sızabilir, bir takım dosyalar sızabilir. Bir bilgim yok açıkçası ama sıkıntılı olayların olma ihtimalinin altını çiziyorum sadece. Böyle yani her 2 Mayıs'ta son 6 yıldır sıkıntılar oluyor. Bunu izledim. Bunun da altını çizmiş olalım. Selamlar, saygılar arkadaşlar.